Arkadaşlar selamlar. Bugün dün duyurulan ve dün bizlere sunulan E T S iki bir otuz sekiz açık beta sürümünün ile birlikte karşınızdayım. Öncelikle yeni neler gelmiş, e, neler yapılacak onlarla ilgili bahsedeceğim. Ondan önce, e, sizlere E T S iki bir otuz sekizi açık beta'ya nasıl katılacağınızı göstereceğim. Steam'e giriyorsunuz. E T S ikiye sağ tık yapıp betalar kısmına giriyorsunuz. Buradan hiçbir beta programına katılmanın üstüne basıp buradan Public Beta bir nokta otuz sekiz var. Buna bastığınız zaman bir otuz sekiz sürümünüzü indirmeye başlayacak. Gelelim bir otuz sekizde neler var. Öncelikle bakalım S C S neler yayınlamış. Demiş ki A T S bir otuz sekiz açık beta'nın duyurulmasından sonra topluluğa yaklaşan bir otuz sekiz sürümünün iyileştirmeleri, düzeltmeleri ve E T S iki için yeni işlevlerine bir göz atmaktan heyecan duyuyoruz demiş. Tam bir otuz sekiz sürümünden en az birkaç hafta geçmesine gerekecek. Lütfen bunun ilk ham açık madde açık beta olduğunu, devam eden bir yapı olduğunu unutmayın demiş. Gelelim ilerleyelim. Peki E T S iki için bir otuz sekiz açık beta'da ne bulmayı bekleyebilirsiniz? Hadi daha yakından bakalım demiş. Şöyle resimleri göstereyim. Burası Lille şehri. Öncelikle Lille şehri yeni yol ağları, mevcut kavşaklarda güncellemeler, daha ayrıntılı manzara ve daha yeni bitki örtüsü, arazi dokuları ve çok daha fazlasını içeren bir reskin aldı. Yani kısacası yeni gelecek bir otuz sekiz güncellemesiyle grafikler düzenlenmiş, e, çimler, bu dokular tamamen yenilenmiş bir şekilde karşımızda olacak. İlerleyelim. Genel olarak yol işaretleri ve yollarda daha doğru, gerçekçi ve ayrıntılı dokularla güncellenmiş. Resmi görüyorsunuz. Dokular, grafikler değişmiş. İlerleyelim. Şuradan size şu resimleri göstereyim. Şöyle. Otobanlar, değişmiş dokular. Gelelim yazımıza. Konuyla ilgili şehirde ve çevresinde bulunan değişikliklerin çoğunluğunu gösteren özel bir blog yazısını bulabilirsiniz. Ama hepsini görmenin en iyi yolu şehri kendiniz görmek. Bu Lille şehrinin seyahatini yaptığınızda ve sosyal medya kanallarımız aracılığıyla ne düşündüğünüzü bize bildirin diyor. Yani güzel olmuş tarzında bizlere bildirebilirsiniz demiş. Şuradan galeriler değişmiş. Sizlere şimdi onların resimlerini de göstereceğim. Öncelikle okuyayım.
E T S iki bir otuz sekizde yapılan bir diğer önemli değişiklik Avrupa genelinde bulunan çeşitli kamyon bayileridir. Temsil edilen her kamyon markasının artık kendine özgü bir bayilik tasarımı var. E T S iki haritasında tüm bayilik yerleri yenilendi. Bu yüzden onları geciktikçe oyunda yeniden keşfettiğinizden emin olun. Bize güvenin, durmaya değer demiş. Sizlere şimdi galerilerin resimlerini göstereyim. Bakın, Volvo galerisi, M A N galerisi, Mercedes, D A F, M A N galerisi böyle halde var. Bir de Renault galerisi. Galeriler bu şekilde. Onun dışında S S A O yani gölge efekti gelmiş bakın. Farkı görüyor musunuz aradaki? Şimdi size ondan da bahsedeyim. Ayrıca ortam tıkanmaları etkinliklerini gerçek zamanlı olarak verimli bir şekilde tahmin etmek için bir bilgisayar grafik tekniğinin dahil edilmesini sunmaktan heyecan duyuyoruz. Ekran alanı daha kısa S S A O biçiminde daha iyi bilinen ortam oklüzyonu nesnelerin bağlandığı alanlarda gölgeler yaratarak ışıklandırma ve gölgeler açısından daha doğal bir inandırıcı görünüm kazandırır. Peki bu özellik oyuncularımız için tam olarak ne anlama geliyor? Mümkün olduğunca basit bir şekilde parçalamak için S S A O olması gereken yerlere eksik gölgeler ekler ve genel olarak gölgelendirmeyi geliştirir. Ayrıca parlak yüzeylerin boya ve krom gibi görünümünü iyileştirir. Yani kromları parlatacak tarzında. Şimdi ayarlardan nerede çıkacağını göstereyim. Grafik kısmında burada göstermiş. Screen Space Ambient Occlusion yani S S A O. Buradan yüksek, orta, en düşük ve iptal yani açık olmayan şekilde seçebilirsiniz. Gelelim yazımızın devamına. S S A O sürüş deneyiminin ve oyunun genel görünümünü geliştirir. Ancak bu performans üzerinde etkili olur. Teknik olarak tüm oluşturulan ekranda tam dahili çözünürlükte bir işlem sonrası geçişidir. Bu nedenle her piksel için çok fazla matematik. Yani Google çeviri böyle çevirmiş ama size şöyle söyleyeyim. Ee, sistemi düşük olan bir bilgisayarda, yani şimdi mesela Intel Pentium, e, ekran kartı mesela düşük düşükse, e, bu ayarı açtığınız zaman çok fazla kasmalar mevcut olur. Gelelim, e, bloktaki resimlere. Gölgeleri görüyorsunuz, gölge efektini.
Gelelim yazımızın devamına. Size S S A O kullanmanın faydalarını açıklamanın en kolay yolu size bir dizi karşılaştırma görüntüsü göstermek, bir göz atmaktır. Blogumuzda bir veya iki göz atın. Çünkü yakında S S A O hakkında daha fazla bilgi sunmayı planlıyoruz demiş. Yani blogun linkini aşağıda bırakacağım. Ee, blogu dikkatlice takip edin. Yani size önerim budur. Kesinlikle takip edin blogları. Ayrıca sürücülerin boyamak için kamyonlarını satın alırken veya ayarlarken kullandıkları R G B renk seçiciye uzun süredir talep edilen bir güncelleme sunmaktan heyecan duyuyoruz. Artık belirli renk kodlarını H S B, R G B ve Hex girme seçeneğiniz var. Yani bu üçünü de seçebil-, üçünden birini seçebilirsiniz. Ee, R G B'yi biliyorsunuz, parlaklığı daha fazla arttırıyor, grafiği iyileştiriyor. Şimdi bloğumuza tekrar dönelim. Şehirde yapılan değişiklikleri görüyoruz. Gölgelendirme hakkında bayağı bir güzellik aç-, katmış açıkçası. Bunu zaten siz ayarlardan etkinleştirebildiğiniz için zorunlu bir ayar değil. S C S'nin yapmış olduğu güzel bir kısım diyebiliriz. Şimdi gelelim yazımızın devamına. Ayrıca sürücülerin, pardon orayı okuduk. Ayrıca renk seçici tek bir renk için renk ön ayarlarını kaydetmeye ek olarak artık tüm boya işi renklerini için aynı anda bir ön ayar kaydetmeyi destekler. Bu şekilde bir oyuncu kaydedilmiş bir renk setini diğer boya işleriyle birlikte depolayabilir ve kolayca deneyebilir. Bu özellik sayesinde renklendirme zevkiniz için kullanıcı tanımlı renk örneklerinin sayısını sekizden kırka çıkardık. Yani çoklu renk desteği gelmiş. Birçok sürücünün kamyonlarının renklerini tüm filolarında eşleştirmeyi sevdiğinizi biliyoruz. Bu nedenle bu özelliği sizin için yararlı olacağını umuyoruz demiş. Bakın renklerde iyileştirme ve burayı biraz değiştirmişler. Bakın renkleri görüyorsunuz. Ee, şimdi D A F'la ilgili olan yazıyı okuyayım. D A F X V Tuning Pack için tüm D A F kamyon şasi kapaklarının boyanmasına izin verecek küçük bir güncelleme aldı. Birçok sürücünün kamyon renkleriyle eşleşmeyi sevdiğini bildiğimizden sürücülerin D A F filolarındaki bu yeni özelleştirmelerden nasıl faydalanacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. D A F Trucks ve S C S Software'yi sosyal medya kanallarımızdan yeni boyanmış araçlarınızı fotoğraflarıyla etiketlendiğinizden emin olun. Az önce de göstermiştim resmi. Şasilere boyayabiliyorsunuz artık. Bunun güncellemesi gelmiş bir otuz sekiz ile birlikte. Ayrıca daha temiz ve daha modern görünümlü bir kullanıcı arayüzüne sahip olan G P S rota danışmanımıza daha büyük bir ekran haritası görünümüne izin veren değişiklikler de yapıldı. Ancak hepsi bu kadar değil. Çünkü yolculukları için kontrol noktalarını kullanan sürücüler için de yeni bilgiler ekledik demiş. Yani G P S daha küçüktü ya. Artık G P S'i büyütmüşler. Bakın görüyorsunuz.
Devam edelim. Oyuncular artık bir sonraki kontrol noktalarına olan mesafeleri ve G P S ve dünya haritalarının tahmini varış zamanları gibi bir sonraki kontrol noktası işaretçileri hakkında yararlı bilgileri görebilecekler. Haritalar konusunda bu açık beta aynı zamanda tüm E T S iki haritasında çok sayıda hata düzeltmesi içeriyor. Bu hataların birçoğu topluluğumuzda oyuncular tarafından bildirildi. Bu nedenle raporlarınız için teşekkür ederiz. Gerçekten daha pürüzsüz ve sürükleyici bir oyunun tadını çıkarmak için başkalarının fark yaratmasına yardımcı oluyorlar demiş. Gelelim Volvo F H Tuning Pack ile ilgili açıklamalarına. Haritalar oraya okumuştuk. Volvo kamyonları için F H Tuning Pack topluluğumuzun geri bildirimlerine dayanarak küçük bir güncelleme aldı. Sürücüler ayrıca ön tekerlek kap kapakları, ledli yan deflektörler, stok ön tamponları ve plastik ve krom seçenekleri arka üst çamurlukları da dahil olmak üzere yeni ayar parçaları bulmayı bekleyebilirler. Yani Volvo F H Tuning Pack'e de yeni bir güncelleme gelmiş. Güzel bir güncelleme. F H Tuning Pack'i olmayanlar şu an F H Tuning Pack indirimde değil ama güzel bir D L C olduğu için satın almalarını öneririm. Ayrıca E T S iki Karadeniz'e giden yol, yani Beyond the Baltic Sea olması lazım. Yanlış çevirmeyeyim. Pardon, Road to the Black Sea D L C'si. Harita ge-, genişletmelerimizde sürücülere üç yeni özel ulaşım rotası getirmekten mutluluk duyuyoruz. Bu rotalar Targu Mures Eresita'ymış, İstanbul Edirne ve Plevna Sofya. Her yolculuk kendi zorluklarıyla gelecek. Bu nedenle G P S danışmanında verilen talimatlara ve kalkıştan önce sizin için belirlenmiş olan hız sınırlarına uyduğunuzdan emin olun. Çünkü hatalara yer yoktur demiş. Bu ek Karadeniz yolu ve E T S iki için özel taşımacılık sahipleri için ücretsiz bir güncelleme olarak gelecek. Yani bu D L C Special Transport D L C'si. Ee, Road to Black Sea'ya bu D L C'nin uyumluluğu getirilecekmiş arkadaşlar. Ee, haritada Lille şehrinin ciltleri, yani dokusu yenilenmiş. Yeni bayiler getirilmiş. Özel ulaşım yolları, yeni yollar, araçlarda neler var? Şanzıman iyileştirilmiş, vites değiştirme noktaları, uyarlanabilir modlar demiş. X V Tuning Pack için boyanabilir şasi kapakları gelmiş. Sabit direksiyon deadsonu, F H Tuning Pack'e yeni tuning parçalar eklenmiş. Özelliklere gelirsek, görsel iyileştirmeler, rota danışmanı yeniden tasarlanmış. Rota danışmanında ve dünya haritasında E T A'nın bir sonraki ara noktaya navigasyonu demiş.
Tobii göz izleme ön ayarları, R G B renk seçici yeniden tasarlanmış. R G B, H S B ve on altılık girişler eklenmiş. Önceden tanımlanmış renk ön ayarları gelmiş. Seste bir otuz yedi ile gelen F mod ses güncellenmiş. Her kamyon için ayrı ayrı korna sesleri gelmiş. Motor kapalı iken geciktirici sesi düzenlenmiş. Alt trenler ve elektrikli araçlar için vites geçişlerinin hariç tutulması. Bu yüzden tüm yeni eklemelerin keyfini çıkarın. Ancak lütfen unutmayın, bu sadece açık bir beta, kararlı bir genel sürüm değil demiş. Bu yüzden hatalar, kararsızlık, bükülmeler ve çökmelerle karşılaşabilirsiniz demiş. Yani çökmeler olursa bilin ki beta'dan hiçbir sorun algılamayın bilgisayarla ilgili. Şimdi gelelim. Burada devamı var. Ee, bir otuz sekiz Public Beta'ya nasıl katılacağını söylemiş. Ee, videomuzun başında da anlattım zaten. Bu kadardı gelen güncellemeler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi linkini bırakacağım. Ee, Steam'de E T S ikinin de linkini bırakacağım. Oradan eksik olan D L C'lerinizi ekleyebilirsiniz. S C S'yi takip edin. bir otuz sekizin yeni güncellemeleriyle hakkında. Diyeceklerim bu kadar. Abone olmadıysanız abone olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.